İyi akşamlar arkadaşlar. 28 Mayıs 2020 Clairefontaine Fransa 2. altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yine şablon okuyacağım. Sonra oynamamız gereken ideal oyunu söyleyeceğim. Birinci ayak 8-6 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3, 1, 7, 2, 9, 10, 11, 4'ü ilave edebilir. İkinci ayak 7, 6, 2 yeterli. Üçüncü ayak 1 numara tekimiz. Rakip ararsanız 5, 8, 7, 13 olabilir. Dördüncü ayak 3, 8, 1 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 12, 2, 5, 11, 14, 6, 4, 9, 7, 13, 10'u ilave edebilir. Beşinci ayak 3, 12, 5, 6, 2 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 9, 7, 10, 1, 8, 11 ilave edebilir. Son ayakta 8 numara tek çıkıyor. Rakibi yok. Oynamamız gereken ideal oyun şu şekildedir. Birinci ayak 8-6, ikinci ayak 7-6-2, üçüncü ayak 1 numara tek, dördüncü ayak 3-8-1, beşinci ayak 3, 12, 5, 6, 2, son ayak 8 numara tektir. Herkese bol şanslar diliyorum.